Günaydın herkese. Şu anda Şirince'deyiz. Ortamın atmosferi süper. Kahvaltımızı bekliyoruz. Serpme kahvaltı söyledik. Buranın meşhur Artemis restoran var. Şu an oradayız. Şöyle manzaraya geçelim bence.
Geçelim.
Enerjimiz yüksek. Kahvesi meşhur ya buranın. Özel ortada yapıyorlar herhalde. Bak şunları da alabilirsin. Direkt takılarla başlıyoruz yine.
<laughs>
Ama bak favorim bu oldu. Neden? Neden sence favorim bu?
Çünkü mavi.
Evet. <laughs> Çok basit cevabı. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii buyurun. Bu da sultanit taşı, renk değiştiren taş.
Rengi değişiyor mu bu taşın?
Evet, aldığı her ışıkta renk değiştiriyor. Bakın burada.
Aa.
Işığın rengi değiştikçe buradaki led ışık taşın da rengi değişiyor. Beyaz ışık.
Ne taşı demiştiniz ismi?
Sultanit taşı, Muğla Milas'ta çıkıyor bu.
Ha, burada yazıyor.
Şirince'de çok meşhur bir taştır.
Zultanit taşlı yüzüğüm. Bu da kaçıncı doğum günü hediyem oldu bilmiyorum.
Bu üçüncü oldu.
<laughs> Yine bir doğum günü hediyesi kaptım Şirince'den.
Birin... Evet.
Ama çok güzel ya. Baksana rengi değişiyormuş Osmanlı taşı.
Bakayım. Şöyle göstereyim. Dur gösteremedim bir daha.
Şöyle. Bak Şirince'nin bu arada ben gelmeden önce okumuştum. Gerçek adı yani eskiden Çirkince'ymiş. Ama neden Çirkince denilmiş? Gerçek adı demeyeyim de yani Çirkince olarak biliniyormuş bu bölge. Buraya yerleştikten sonra insanlar çok beğenmişler ve buranın kalabalıklaşmasını istemedikleri için kimse gelmesin diye çok çirkin bir yer, çirkince bir yer diye diye ondan sonra Çirkince olarak kalıyor.
Hmm. Vay be.
Ama sonra yıllar geçtikten sonra da adını Şirince diye değiştiriyorlar. Tabii ki şu anki ismi daha güzel.
Evet.
Kahve ikram edeceğim sana.
Allah razı olsun.
Evet, buranın kahvesi meşhur.
Gerçekten.
Müştiyen kahvecisinde içeceğiz biz de. En meşhur yeri araştırdım. Artemis restoranda da vardı bu arada ama orada kahvaltı yaptığımız için farklı bir yerde kahve içmek istiyorum.
Dönüşte dondurma ısmarlayabilirim.
Ya yiyecek hiçbir yerim kalmadı. Ben çok çabuk tıkanıyorum. Ha, bu arada şu hediyelik eşyası da büyük duruyor.
Oo, bayağı büyük bir dükkan ha.
Değil mi? Ben buraya girmeyeyim bence.
Dönüşte dönüşte.
Hayır, girmeyeyim bence. <laughs>
Girersen zaten zararlı çıkarız.
Köy ürünleri falan var.
<laughs> Bir duman var burada ya. Ne o duman?
Şey, gözleme falan yapıyorlarsa ondan olabilir.
Bir de bir anda kalabalıklaştı.
Aa, baksana şurası da çok güzel içerisi. Bence bizim böyle bir şeye ihtiyacımız var. İkimiz de miyopuz. Girit sabunu diyordur. Koklayayım şunu. Çok çok güzel kokuyor. Bak gel kokla.
Bakayım. Oo, hakikaten ha. Enteresan.
Evet, parfüm kokuyor. Aa, ayna. Aynaları rahat bırakmıyoruz.
Şapkam nasıl?
Çok yakıştı. <laughs> Elimde taşımaktan üşendim.
Enfes.
<laughs> Size dedim Müştiyen kahvecisine geldik şimdi. Ay, düşeceğim bu taşlardan. <laughs> Şimdi içeride bir tadım yapacağız. Bakalım nasıl. Böyle karıştırmak gerekiyor herhalde, değil mi?
Tabii sıcak kumun içine gömüyoruz cezveyi.
Devamlı. Lezzeti de o veriyor herhalde.
Karıştırma sebebim o. Herkes niye çeviriyorsun abla diye soruyor. <laughs> Aslında ben kuma gömüyorum.
Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel. Yoğun bir tat aldım. Gerçekten yoğun bir lezzeti var.
Tavsiye eder misin?
Ben her şeyin meşhurunu deneme taraftarıyım. O yüzden tabii ki de Şirince'ye gelince Müştiyen Kahvecisi'nde Kunda kahve içiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Nasıl yokuşlar?
Aslında çok yokuş yürümedik. Çok az, bak göster geriye. Şu aşağıdan yürüdük ama çok dik. Bir de ayakkabımdan dolayı taşlara takılıyorum.
Çok dik ya.
Çok nefes nefese kaldım.
Yordu bak.
Şimdi John Baptist Kilisesi'ne doğru gidiyoruz. İçerisi dışarıdan çok daha serin. Şu anda şuraya bank atıp oturasım geldi.
<laughs> Hakikaten çok serin ha dışarısı.
Gerçekten çok, ama neden? Nedenini hemen söylüyorum. Taş yapı.
Taş, taş. Biz de evimizi taş yapacağız işte sırf bu sebepten ötürü.
Bizim taş ev sevdamız. Gerçekten. Ayasofya Kilisesi'ne geldik şu anda. İçeriği gezelim. Biraz bakımsız olduğunu okumuştum ben internette, yorumlarda. Daha önce de gelmiştim. <laughs> Diğer gelişimde. Şimdi bakacağım oraya, o zamana göre de bir kıyaslama yapacağım. Girelim içeri. Biraz temizlemişler sanırım ama bence çok bakımsız yani. Bayağı bir buraya restorasyon gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Şirince köyündeki gezimizi tamamladık. Karadut molası verdik buradan gitmeden önce. Biraz içelim serinleyelim dedik. Sonrasında da Nesin Matematik Köyü'ne gideceğiz. Buraya 1-2 kilometre uzaklıkta, yani çok uzak bir yer değil.
Şu anda az kaldı Nesin Matematik Köyü'ne. Geldik sayılır. Evet, bu taraftan ilerliyor. Aa bak, Felsefe Köyü de bu tarafta. Önce Matematik Köyü'ne bakalım, tamam mı?
Tamam. Felsefe köyü böyle.
Sonrasında da dönüşte Felsefe Köyü'ne geçeriz.
Tamam. Matematik köyü de böyle.
Matematik Köyü'nün girişinden başka ne koyulabilir yani?
<laughs> Abaküs.
Değil mi Matematik Köyü'nün girişine? <laughs> Çok güzel bir koku var. Bak yine o tütsüyü, o tütsünün kokusunu almış gibi hissediyorum. Burası restoran sanırım. Aşağısı. Az önceki yol değil mi o?
Hı hı.
Aynı yere mi gidiyor ki acaba?
Az önce yanlış yoldan geldik.
Aynısı mı ya?
Şimdi bakalım. Herhalde burası doğru yol.
Tamam. Bence de. Şirince'de de aynı taşlar var ama yokuşlu olduğu için çok düşme tehlikesi atlat.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlim öğrenmek isteyen birisi gerçekten şehirden uzakta, böyle dağda, güzel kokuda, güzel ortamda eğitim almalı. Yoruldunuz mu?
Teslim oluyorum. <laughs> Ay.
Gezmek kolay değil.
Değil ya.
Hele bizim gibi uygun fiyatlı gezmeye çalışıyorsan hiç kolay değil. <laughs>
Ne kadar uyguna geliyor acaba? <laughs> Sorgulanır. Şu anda kardeşim Amerika'ya gitmek üzere uçağa bindi İstanbul'dan, evden. Biz de Şirince'de filozof olmaya geldik. <laughs> Farklı farklı yerlere.
Adam proje yapmış. Roket uçuracak. Amerikalara gidiyor. Biz ise Şirince'nin dağlarını tırmanıyoruz.
<laughs> İnşallah bir gün bize de Amerika'ya gitmek nasip olur.
Biz bu kadar yapabildik.
<laughs> Şirince'de yola çıkmadan önce zorunlu bir ayakkabı değişiminde bulunduk.
Neden acaba?
Burada bence kesinlikle spor ayakkabı giyinmeli. Onun haricinde takılıp düşebilirsiniz. Ben de çok düşmeye meyilli bir insan olduğum için direkt ayakkabıyı değiştirdim. Yokuş yukarı çıkması zor da inerken çok keyif alıyorum. İnmesi süper işte. Salıyorsun kendini böyle hiç frenlemeden direkt yolun sonuna kadar gidiyorsun. Burada sanırım tatlı ders görünüyor.
Aa, ne güzel yapmışlar buraya. Köy meydanı. Aa, muhtarlık bile var.
Hı?
<laughs> Muhtarlık var.
Buradan da gidiyor. Galiba biz hani yanlış sokağa geldik demiştik ya bak.
Aha.
Orası buraya çıkıyormuş. Aslında yanlış da değil, yolumuzu uzatmışız.
Evet.
Tabelaları alıyorsun değil mi?
Kimsecikler yok ama.
Evet. Sezondan dolayı kapalıdır. Belki oralar kullanılıyordur illaki bence.
Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyoruz.
Sezon kaynaklı olabilir.
Biz sadece deneyimlerimizi paylaşıyoruz.
Biz Haziran'ın başında geldik. Ona göre gelmek isteyenlere duyurulur. Araştırıp da gelin eğer ders almak istiyorsanız vesaire. Çünkü
Aslında amacımız burayı tanıtmak değil, göstermek yani.
anı defterimizi çoğaltmak.
He, aynen. Şimdi Felsefe Köyü'ne girdik.
Hep koğuşlara isim vermişler. Diğer gezdiğimiz yerler gibi böyle süslü değil. Gerçekten sadece ders işlemeye yönelik bence buralar. Selçuk ilçesinin İsa Bey Camisi'ne gidiyoruz. Selçuklu mimarisine sahip bir cami. Ben daha önce oraya da gitmiştim. <laughs> Şimdi özellikle Yasin'in de incelemesini çok istiyorum o camiyi. Çünkü mimarisi çok farklı. Daha dikdörtgen bir yapıda ve içi biraz sade ve dediğim gibi Selçuklu mimarisine ait bir cami olduğu için biraz alışılan camilerden farklı. Bir sit alanında yer aldığı için içeride tuvalet, lavabo gibi şeyler yok ve sonradan da ne kadar ihtiyaç olsa da içeriye yapamamışlar. Yani izin verilmiyor sit alanı olduğu için tuvaletler dışarıda ya da seyyar tuvaletler falan var. Yani o zaman geldiğimde ben böyleydi. Şu anda da aynıdır diye düşünüyorum çünkü sit alanı caminin olduğu bölge. Dikdörtgen bir mimari var. Selçuk mimarisi olan bir camideyiz şu anda.
Çok güzel bir cami.
Diğer camilerden daha farklı ve şunu fark ettin mi? Sade bir cami.
Evet, evet.
Yani o ihtişamlı diğer camiler gibi değil. Daha sade. Bugün bayağı bir kilise gezdik. Burada da kilise gezeceğiz. Direkt hatta bizi kiliseyle karşıladı. Keşke biraz daha fazla kalabilsek de daha detaylı gezebilsek. İznimiz kısıtlı olduğu için çok fazla günümüz yok. O yüzden biz de bayağı bir sıkışık program yaptık. Şu anda buradayız.
Kaleye doğru yukarı çıkıyoruz. Hafif yokuşlu ama öyle çok aşırı yorucu bir yokuş değil. Allah'tan suyumuzu yanımıza aldık. Kaleye şimdi ulaştık. Ayasuluk İç Kalesi diye geçiyor buranın ismi.
Kamera bende olduğu için tabii. Unuttu gitti hanımefendi. Şuraya çıkalım mı?
Nereye? Surlara çıkmak yasak.
Öyle mi?
Bak girilmez yazıyor. Efes Antik Kenti'nin girişindeyiz. Acaba çok yürümek için uzun bir yol var mı? Bunu merak ediyorum.
Ne kadar kalabalık.
İnşallah yakında. Çok fazla turist otobüsü var. Ya gece müzeciliği aslında biraz Haziran itibariyle açıldı ama tekrardan girişte bence bir soralım güvenliğe. Var mı? Çünkü belli günlerde program oluyormuş. Mesela olmaya da bilir. Eğer varsa gece tekrar gelelim buraya. Sıcak gelmeye başladı. Ve yazın ortasında da gitmedik halbuki, değil mi? Yazın ortası değil şu anda.
Evet.
Şu anda böyle sıcaksa yazın bence gezilmez ya.
Ben tam yazı düşünemiyorum.
Yok yok. Bu büyüleyici manzara karşısında etkilenmemek mümkün değil. Meryem Ana evine geldik. Artık son durağımız diyebiliriz. Biz de bittik ama. <laughs> Günü bitirdik, biz de bittik. İçeride çekim yapmak yasakmış yani evin içinde. Ama dışından, yani yapının dışını çekmekte sıkıntı yokmuş. O yüzden biraz oradan görüntü alacağız.
Tatlı yorgunlukla birlikte otelimize doğru ilerliyoruz.
Artık dinlenme vakti.
Otelimize geldik. Aşırı yorulduğumuz için dinlenmeye zaman bırakalım kendimize dedik. Yalnız gezimiz erken bitti değil mi?
Evet, tahmin ettiğimizden erken.
Evet. Akşam yemeği yemek için Selçuk'un merkezine gittik. Orada da Alex'in yeri diye bir lokanta bulmuştum ben önceden tabii listeyi ayarladığım için. Yemek yiyeceğimiz yer de belliydi. Oradaki caddeleri turladık. Güzel geçti. Dolu dolu İzmir tatili oldu bizim için. Ama şuna üzüldüm. Gece müzeciliği başladığı halde haftanın 3 günü sadece Efes'te gösteri oluyormuş. Ben bunun olmadığını internetten görmüştüm. Onu bilerek geldim ama şansımıza belki hani olursa falan diye düşündüm. Biz butik otel çok seviyoruz. O yüzden yine bir butik otel tercih ettik. Urla'da da butik otelde kalmıştık. 2 gün Urla'da sahilde konakladık. Şimdi 3. gündeyiz. İzmir'in 3. günü ve Şirince'de konaklıyoruz. Burası da eski bir Rum konağıymış. Tatlı bir butik otel. Hemen dedik ki yorgun yorgun, daha da yorulmadan, daha çökmeden bir video çekelim. Bu da bize burada anı kalsın.
Evet. Ben biraz hüzünle karışık sevinç de var. Çünkü çok yoruldum. Güzel bir tecrübe oldu.
Tatlı yorgunluk ama bunlar.
Aynen.